Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği Cemevi tarafından aşure etkinliği düzenlendi. Bodrum'da Muharrem Ayı etkinlikleri sürüyor. Bu kapsamda Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği Cemevi tarafından yeni Cemevi binasında düzenlenen aşure paylaşımı etkinliği yoğun ilgi gördü. Etkinlikte ayrıca deyişler söylendi. Derneğin yeni başkanı Naciye Bayır, basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Muharrem ayı içerisindeyiz, siyasi matem ayındayız. on iki günlük Muharrem orucumuzu tuttuk burada yeni dernek binamızda. Lokmalarımızı paylaştık gelen canlarla. Bugün de e, aşuremizi, iki üç gün süren bir hazırlığı var biliyorsunuz onun e, arkasında. E, bugün kazanlarımızı kurduk, aşuremizi de katılan bütün dostlarla, nasibi olan bütün canlarla da paylaştık. Paylaşmaya da devam ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bir de biraz
Geçici bir bina burası. Yani e, bu arazi bildiğiniz gibi Bodrum Belediyesi tarafından derneğimize cemevi olarak tahsis edildi. Bu proje henüz vites planları bakanlıkta olduğu için yürürlüğe girdiği anda proje normal inşaat süreci başlayacak. Burası da şimdilik geçici binamız. Yaklaşık biz üç bin kişilik hazırladık. O da bitmek üzere galiba. üç bin.
Teşekkürler.
üç bin kişilik hazırladık. Ee, herhalde yetmeyecek yine. Yani yeteceğini düşündük ama gene yetmeyecek.
Yoğun bir ilgi var, onlara neler söyler?
Çok, her sene daha çok. Allah daha çok artırsın. Herkes nasibini gelsin alsın. Sonuçta bizim için büyük mutluluk bu insanlıkla paylaşmak. Önemli bir şey tabii.
Etkinlikte üç bin kap aşure dağıtıldığı bildirildi.
Arkadaşlar bereketli olsun. Kolay gelsin.